Hediye mi vermiş yani?
Öyle söylüyor. Aradan çekileceğim diyor.
Ve belki kabulleniyordur artık.
Bana hiç güven vermiyor. Hiçbir yaptığında denge yok ki. Bizi takip edip giyeceğin gelinliği almaya kalkıyor. Böyle bir adamdan akıllı uslu davranmasını bekler misin? Mavi. Lütfen. Nikah olup bitene kadar uzak dur şu adamdan. Bana hiç sağlam gelmiyor.
Çınar ne olur gene bu konuyu konuşmayalım.
Tamam tamam. Kapatalım bu konuyu. Ne zaman almaya gidiyoruz gelinliği?
Çınar, sana bir şey söyleyeceğim.
Gelinlik giymek istemiyorsun.
Yo, giymek istemiyorum değil. Sadece o gelinliği neden o kadar sevdim diye düşündüm.
Niye?
Hani giydiğimde bana böyle büyülenmiş gibi bakmıştın ya.
Büyülenmiştim.
İşte ben o bakışını sevdim aslında. Benim rüyam gelinlik giymek değil ki. Senin gözlerini öyle görebilmek.
Mavi. Seni çok seviyorum.
Ben de.